A B D'den Rojava hamlesi. kırk araçlık yeni takviye. A B D, Rojava'nın Haseke ilindeki üssüne kırk araçtan oluşan askeri takviye sevk etti. A B D güçlerine ait konvoyun dün gece Irak ile Suriye arasındaki El Velid sınır kapısından Haseke'ye giriş yaptığı ifade edildi. Aralarında A B D askerlerini taşıyan Bradley tipi zırhlı araçlarında yer aldığı kırk araçlık konvoy, Haseke'ye bağlı Şeddadi ilçesindeki askeri üsse ulaştı. Konvoyda mühimmat, prefabrik odalar ve Avenger hava savunma sistemi silahları yüklü araçlar da yer aldı. Söz konusu askeri konvoya A B D'ye ait helikopterler de eşlik etti. Öte yandan Suriye ve Türkiye arasındaki olası görüşme için Esad'dan açıklama geldi. Şam yönetimi Esad'ın gazetecilerin sorularını yanıtlarken çekilmiş videosunu paylaştı. Videoda Esad, Erdoğan ile Türk askerlerinin Suriye topraklarından çekilmesi konusunun gündeme gelmesi halinde görüşeceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yedi Temmuz'da gazetecilere yaptığı açıklamada Türkiye'nin Suriye ile normalleşme süreciyle ilgili Esad'a her an bir davette bulunabileceklerini söylemişti. Erdoğan şu ifadeleri kullanmıştı. Beşar Esad şu anda Türkiye ile ilişkileri düzeltme noktasında bir adım attığı anda biz de ona karşı o yaklaşımı gösteririz. Çünkü biz dün Suriye ile düşman değildik ki. Biz Esad ile ailece görüşüyorduk. Biz davetimizi yapacağız. İnşallah bu davetle birlikte de Türkiye-Suriye ilişkilerini geçmişte olduğu gibi aynı noktaya getirelim istiyoruz. Davetimiz her an olabilir demişti. Öte yandan Türkiye, Esad'ı iktidardan uzaklaştırmaya çalışan silahlı muhalif savaşçıların yıllardır başlıca destekçilerinden biri ve iki bin on altıdan bu yana bilinen adı Rojava, yani Kuzey Suriye'de üç büyük askeri operasyon gerçekleştirdi. Ve Kuzey Suriye'nin bazı kısımları Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolü altında. Rusya ve İran tarafından desteklenen Esad, son birkaç yılda müttefiklerinin yardımıyla bölgenin çoğunu geri almayı ve savaşın gidişatını kendi lehine çevirmeyi başardı. Türkiye destekli muhalif güçler artık sadece Suriye'nin İdlib bölgesini yönetebiliyor. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.